Fırça isteyene fırça verebilirim.
Vay öğretmen hocam.
Size alalım.
Hepsini verdim.
Kolay gelsin.
Kime?
İşte yani.
Seni verdim ben.
Tanıyor musun işte?
Çok zor.
Ağır çekimde.
Ha öyle mi?
Sağ olsunlar köylümüz, ondan sonra muhtarımız, öğretmenimiz, idaremizle birlikte okulumuzun temizliğini yaptık. Temizlikten sonra okulumuzun dezenfektesini yaptık. Yani okulumuzun içini, dışını, renklendirmesini her şeyle hazırladık.
Biz daha çok pandemi sürecinde okulumuza ne gibi katkılarımız olabilir diye toplantılar yapmıştık. Küçük bir köy okulu olmamız ve imkanlarımızın da az olması sebebiyle bir takım eksiklerimiz vardı. Bunlardan biri de iç ve dış cephe boyalarımızdı. İşe dış cephe boyasıyla başladık. Daha sonra iç cephe ve tavan boyalarımızı tamamladık. Ardından çocuklar için okulu nasıl keyifli kılabiliriz? Bunun için eğitici görsellerle okulumuzu renklendirdik. Öğretmen arkadaşlarımızla el ele verip güzelleştirmeye devam edeceğiz okulumuzu.
Bir sıra masa getirelim hemen.